Selam, bu videomda sizlere birazcık zamanınızı ayırıp yirmi T L kazanabileceğiniz bir uygulama göstereceğim. Uygulamamızın adı Cevapla Kazan. App Store ve Play Store'dan yükleyebilirsiniz. İsterseniz uygulamamıza geçelim. Uygulamamıza geçtiğinizde lütfen bekleyiniz dedi. Uygulamamız açıldı. Buradan arkadaşlar anketlere katılıp bir T L kazanabilirsiniz günde. Mini anket dört var, mini anket beş var, gıda var. Gıdadan iki lira kazanabiliyorsunuz. Profilinizi tamamlayınca bir T L yine kazanabiliyorsunuz. Ödeye basınca arkadaşlar görüyorsunuz burada havale var, papara var, hediye çeki var, ininal var. İsterseniz ininalden, isterseniz paparadan yani ya da hediye çekine dönüştürüp havale olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bak diyor ki ödeme talebinde bulunabilmek için hesabınızda minimum yirmi T L ol-, olmalıdır diyor arkadaşlar. Ee, ana sayfaya gelelim arkadaşlar buradan. Buradan direkt ankete tıklayalım arkadaşlar. Ee, mini ankete gidelim arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir anket yapalım. Ankete gidelim. Anket açılıyor. Bize bazı sorular soracak. Biz de cevaplayacağız arkadaşlar.
Birinci sorumuz diyor ki yiyecek içecek alışverişinizi en sık nereden yapıyorsunuz? Ee, süpermarket falan, hipermarket zinciri. Ee, kişisel bakım alışverişinizi en sık hangisinden yapıyorsunuz? Bakkal, e, süpermarket yine onun, yok. Süpermarket gibi yerler işte. Sigara kullanıyor musunuz? Hayır tabii ki de. Alkol kullanıyor musun? Hayır tabii ki de. Son altı ayda alttakilerden hangilerinden kendiniz için alışveriş yaptınız? Ee, Defacto'dan yaptım.
Ee, anketinizi başarıyla tamamladınız diyor arkadaşlar. Katılmış olduğunuz anketimizi başarıyla tamamladınız. bir T L kazandınız diyor. Lütfen bekleyiniz diyor. Ee, anketiniz başarıyla tamamlandı. bir T L hesabınıza aktarılmıştır dedi. Bu yirmi T L onuna kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Şu an benim hesabımda altı lira oldu galiba. Evet, altı lira oldu arkadaşlar. Bu yirmi T L olana kadar hep böyle anketlere katılıp yirmi liraya kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. yirmi liraya çıktığınızda da, e, istediğiniz karta paranızı gönderebilirsiniz. Havale, E F T yoluyla ya da hediye çekine dönüştürebilirsiniz. Bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.